Metehan'ın ne kadar sert ve kararlı bir lider olduğunu gösteren çok ilginç bir hikaye var. Efsaneye göre babası Teoman ona özel bir yay ve ok vermiş. Ancak bu sadece bir hediye değil, aynı zamanda bir sadakat testiydi. Mete Han askerlerini topluyor ve ben nereye atarsam siz de oraya atacaksınız, diyor. Önce bir hedef belirleyip okunu fırlatıyor, askerleri de aynı yere atıyor. Herkes itaat ediyor. Sonra sıra en sevdiği atına geliyor. Okunu çekip atını vuruyor. Askerleri de aynısını yapıyor. Ardından gözünü bile kırpmadan eşini hedef alıyor ve yine aynı şey oluyor. Ama asıl çarpıcı an babasını hedef gösterdiğinde yaşanıyor. Mete Han hiçbir tereddüt göstermeden okunu fırlatıyor. Bu olay Metehan'ın emirlerine kayıtsız şartsız itaat eden bir ordu kurduğunu ve otoritesini nasıl sağlamlaştırdığını gösteren en etkileyici hikayelerden biri. O, sadece güçlü bir savaşçı değil, aynı zamanda disiplinin ve sadakatin ne anlama geldiğini bilen büyük bir liderdi.